Şimdi şöyle denilmiş. Toplamı 42 olan iki doğal sayının çarpımı en çok kaçtır diye sorulmuş. Şimdi bizden şöyle bir şey istiyor. Bir şeyin en büyük değerini istiyor. Bir şeyin en çok olmasını istiyor. Hemen neyin en çok olmasını istediğine bakacağız. Bizden istediği şey bu iki tane doğal sayının çarpımı. Biz çarpımın, bu iki tane doğal sayının çarpımının en büyük olmasını istiyoruz. O halde şunu fonksiyon olarak yazacağız. Bizden istenen şey iki doğal sayının çarpımı, bu fonksiyon olarak yazılmalı. Eğer biz bunu fonksiyon olarak yazabilirsek türevini alıp en büyük değerini, yani başka bir deyişle maksimum değerini hesaplayabiliriz. Şimdi fonksiyonumuz şu olacak. Ben h ile göstereceğim. H bu iki doğal sayının çarpımı. Sayıların çarpımı olacak. Sayıların çarpımı. Yani bizden istenen şey. Şimdi bunu fonksiyon olarak yazacağız. Yazarken de verilen bilgileri kullanacağız. Bildiğimiz şey şu. Bunların toplamının 42 olduğu. Şimdi iki tane sayı var. Birinci sayı. Tabii biz bu soruyu istersek yani türevi kullanmadan da çözebiliriz. Ama önemli olan türevin nasıl kullanılacağını anlamak. O nedenle bu şekilde yapıyorum. Yoksa türevi kullanmadan daha pratik bir şekilde de hesaplayabiliriz. Toplamları 42 olan sayıların çarpımının en büyük değerini türevi hiç kullanmadan çok hızlı bir şekilde de çözebiliriz. Buradaki amaç türevi nasıl kullanacağımız, türevle nasıl hesaplayacağımız ki ileride daha karmaşık problemlerde kullanabilelim. Şimdi ikinci sayıya bakalım. Birinci sayının ne olduğunu bilmiyoruz. Bir kere iki tane sayı var. Sayıları bilmiyoruz. Biz birincisine x diyebiliriz bu nedenle. Birinci sayıya. Şimdi ikinci sayıyı da bilmiyoruz. Ona y diyebiliriz. Ama değişkenleri az tutmak gerekiyor ki fonksiyonu oluştururken fonksiyonun bir tane değişkeni olmalı. Birden fazla değişken olmamalı. Bu nedenle değişkenleri mümkün olduğunca az tutmaya çalışmalıyız. Ki türevini alabilmek için de değişken sayısını 1'e indirmeliyiz. Bir tane değişkenimiz olmalı. Şimdi eğer biz birisine x dersek toplamları 42 olduğu için öteki otomatikman 42 eksi x'e dönüşüyor. Birincisi x ise öteki 42 eksi x olacak. Yani birisi 10 sa diğeri 42 eksi 10'dan 32 olmalı. Toplamları 42 edeceği için. Siliyorum bunu. Şimdi bizden istenen şeyi fonksiyon olarak yazalım. Sayıların çarpımıydı bizden istenen şey. O halde bu iki sayıyı çarpacağız. Sayılardan birincisi x, sayılardan ikincisi 42 eksi x. Birbiri üzerine dağıtırsak şöyle dağıttığımızı düşünelim. H eşittir x çarpı 42 42x, x çarpı eksi x, eksi x kare olur. Artık istediğimiz şeyi bir fonksiyon olarak yazabilmiş olduk. Bundan sonra türevi kullanarak bunun en büyük değerini yani maksimum değerini hesaplayabiliriz. Önce türevini hesaplayalım. Şöyle h üssü eşittir 42x'in türevi 42, eksi x karenin türevi eksi 2x olacak. Sonra bunu sıfıra eşitleyip köklerini buluyorduk. Şöyle biraz küçülteceğim. Sıfıra eşitliyorum bunu. 42 eksi 2x eşittir 0. 42 eşittir 2x. Her iki tarafı da 2'ye bölersek bizim x'imiz 21 gelir. Buradan x eşittir 21 olur. Şimdi işaret tablomuzu düzenleyeceğiz. Bundan sonra bir tane sayı doğrusu çizeceğiz. Şurası eksi sonsuz ucu, burası artı sonsuz ucu. Bulduğumuz kökü yerine yazıyoruz. 21. Şöyle tablomuzu düzenleyelim. 21 köktü. Kökü de yerleştirdik. Şimdi işaretini inceleyeceğimiz şey türevdi. Türevi buraya yazacağız. H üssü dediğimiz ifade yani 42 eksi 2x. Şimdi kutucukların işaretini bulacağız. 0'ı kullanabiliriz. 0 bu kutucuğun içinde. Şurada x yerine 0 yazarsak 42 eksi 2 çarpı 0 bunun sonucu 42 ki bunun işareti pozitiftir. 0'ın bulunduğu kutucukta işaret pozitif. Sonrasında ise kökle karşılaştığımız için negatif olacak. Bu bize şunu anlatıyor. Pozitif olduğu kısımda bizim fonksiyonumuz artan olacak. Negatif olduğu kısımda fonksiyonumuz azalan olacak. O halde şuradaki nokta yani 21 sayısı bizim için bir maksimum değerdir. Maksimum değeri 21'de ortaya çıkacak. Maksimum noktamız x eşittir 21 oluyor. Yani biz fonksiyonda x yerine 21'i yazınca en büyük değeri bulmuş olacağız. Hemen yazalım. Fonksiyonumuz şuradaydı. Bizim istediğimiz ifadeyi veren fonksiyon burası. Yani sayıların çarpımını veren fonksiyon. Çarpım fonksiyonu buydu. Burada yerine yazacağız. Şöyle h, x yerine de 21 yazacağız. Şuradaki fonksiyonda x'in yerine 21 yazarsak 42 çarpı 21 eksi 21'in karesi. Şimdi uzun uzun çarpma yapabiliriz. İstersek 21 parantezine alabiliriz. Her ikisinde 21 var çünkü. Şöyle 21 parantezine alırsak burası 42. Eksi 21'in karesi burası da 21 olacak. Bu da 21 çarpı 21 yani 21'in karesi Şöyle küçülteceğim. Bunun karesini alacağız. Bu da kaç yapacak? 400. Şöyle çarptığımızı düşünelim. 20 ile 21'i çarpsak 420 olacak. 1 ile 21'i çarparız. 21, bu da 441 olur. Yani başka bir deyişle bu iki doğal sayının çarpımı en fazla 441 olabiliyormuş. Bunu türev yardımıyla bu şekilde hesaplayabiliriz. Şimdi şöyle denilmiş. Çevresi 200 metre olan dikdörtgen bahçenin alanı en çok kaç metrekaredir? Şimdi öncelikle dikdörtgen biçiminde bir tane bahçemiz varmış. Onu çizelim. Şöyle. Bahçemiz bu şekilde dikdörtgen biçimindeymiş. Şuralar 90'ar derece demek. Şimdi biz ayrıntılarını bilmiyoruz. Çevresinin ne kadar olduğunu biliyoruz ama kenar uzunluklarını bilmiyoruz. Mesela kenarlarından birisi x olabilir, diğeri de y olabilir. X, y. Şimdi bizim istediğimiz şey bu alanın en büyük değeri. Her zaman için şöyle hareket edeceğiz. Herhangi bir şeyin en büyük ya da en küçük değeri isteniyorsa o istenen şeyi fonksiyon olarak yazacağız. Bizden istenen şey bahçenin alanı. Bahçenin alanını bir fonksiyon biçiminde yazmalıyız. Yani bizim fonksiyonumuz istenen şey, bizden istenen şey, yani fonksiyonumuz buradaki bahçenin alanı olacak. Bizden istenen şey bu. Alan. Alanı fonksiyon olarak yazacağız. Şöyle h olarak isimlendirebiliriz. Buradaki bahçe bir dikdörtgen olduğu için alanı da uzun ve kısa kenarının çarpımı olur. Yani x ve y'nin çarpımı olacak. Alan x çarpı y'dir. Şimdi biz bunun türevini alarak en büyük değerini hesaplayabiliriz. Ama şöyle bir sıkıntımız var şu an. İki tane değişkenimiz var. İki tane değişken olmamalı. Sadece bir tane değişken kalmalı. Biz şimdi bir tane değişkene indirecek şekilde işlem yapmak zorundayız. Bunu da verilen ilk bilgiyi kullanarak gerçekleştirebiliriz. Bize bir bilgi daha veriliyor. En başta ifade edilmiş. Bu bahçenin çevresi 200 metreymiş. Çevre dediğimiz şey kenarlarının toplamı olacak. Tabi burası x ise şurası da x, burası y ise burası da y. Bütün çevresi 2x artı 2y olur ki 200'e eşitmiş. Her iki tarafı 2'ye bölebiliriz. Şöyle. Bu durumda x artı y eşittir 100 olur. Sonrasında da şunu yaparız. Y'yi yalnız bırakabiliriz. İstersek x'i de yalnız bırakabiliriz. Bizim için önemli değil. Bizim için önemli olan şurada sadece bir tane değişken kalmasını sağlamak. Şimdi x'i atıyorum karşı tarafa. Bu durumda buradaki y ifadesi 100 eksi x'e dönüşür. 100 eksi x olur. Artık şuradaki y'nin yerine bunu yazarak biz değişkenimizi sadece bir tane kalacak şekilde ifade edebiliriz. Fonksiyonumuzu tek değişkenli hale dönüştürebiliriz. Burada yerine yazarsak h eşittir x çarpı y'nin yerine 100 eksi x yazıyorum. 100 eksi x. Bunu da içeriye doğru dağıtırız. Şöyle artık bizim fonksiyonumuz işlem yapılabilir bir hale gelmiş olacak. H eşittir x çarpı 100, 100x, x çarpı eksi x, eksi x kare. İşte aradığımız ifadeyi veren, yani alanı veren fonksiyon bu olacak. 100x eksi x kare. Artık bunun türevini alarak en büyük değerini, yani maksimum değerini hesaplayabiliriz. Şimdi türevini alalım. H üssü eşittir. Şunun türevini alıyoruz. 100x'in türevi 100 eksi x karenin türevi eksi 2x. 0 eşitleyeceğiz. 100 eksi 2x eşittir 0, 100 eşittir 2x. Buradan da x eşittir 50 gelir. Şimdi işaret tablosu düzenlenecek. Düzenleyelim. Bir tane sayı doğrusu çiziyorum. Şöyle eksi sonsuz ucu, artı sonsuz ucu bulduğumuz sayıyı yani 50'yi tabloya yerleştireceğiz. 50 bizim kökümüz oluyor. Şimdi işaretini inceleyeceğimiz şey bu fonksiyonun türevi olacak. Çünkü türev verecek bize. Artanlığı, azalanlığı. Bu nedenle şu sol tarafa da türevi yazacağız. Yani h üssü eşittir 100 eksi 2x. Şimdi biz herhangi bir kutucuğun işaretini bulacağız. Sıfırı kullanabiliriz. Şu ikisinin arasında. Burada x yerine 0 yazarsak 100 eksi 2 çarpı 0 o da eşittir 100, işareti pozitif. Bu kutucukta işaret pozitif. Bir sonraki kutucukta negatif olacak. Kökle karşılaşınca işaret değişiyor çünkü. Pozitif olduğu yerde fonksiyon artan olur. Negatif olduğu yerde fonksiyon azalan olur. O halde şuradaki nokta yukarıda kaldığı için artarak gelmiş, sonra azalmaya başlamış. Maksimum nokta olacak. Yani 50 noktası maksimum nokta. Biz bunu fonksiyonda yerine yazarsak maksimum değeri buluruz. Bu nedenle maksimum değer fonksiyonda x yerine 50 yazılarak bulunacak. Şimdi x eşittir 50 için fonksiyonda yerine yazıyoruz. Alanı veren fonksiyon buydu. Alanı veren fonksiyon. Burada x yerine 50 yazınca en büyük değeri bulmuş olacağız. H50 eşittir 100 çarpı 50 eksi 50'nin karesi. Şimdi 100 çarpı 50 5000 yapar.
Burası 5000 eksi 50'nin karesi 5'in karesi 25. 10'un karesi 100 yapar. Yani bu da 2500 olacak. Şimdi 5000'den 2500 çıkaracağız. Şöyle biraz küçülteceğim. 5000'den 2500 çıkarırsak sonucumuz 2500 olur. Yani buradaki bahçenin alanı en çok 2500 metrekare oluyormuş.